Bugün mutfağımızda en zarif ve en köklü tatlılardan biri olan kalburabastı yapıyoruz. Geçmişten günümüze uzanan bu lezzet sadece bir tatlı değil, kültürel bir mirastır. Adını şekillendirilirken kullanılan kalburdan alan bu tatlı, Anadolu'nun dört bir yanında bayramlarda, özel günlerde ve misafir sofralarında kendine yer bulmuştur. Osmanlı mutfağından günümüze uzanan bu lezzeti birlikte yapalım. Öncelikle şerbeti hazırlayıp soğumaya bırakalım. Ardından un hariç tüm malzemeleri genişçe bir kapta karıştıralım. Son olarak unumuzu ekleyip yoğuralım. Orta sertlikte bir hamur elde edelim. Ben şeklini vermek için nihale kullandım. Eğer yoksa benzeri bir aparat ya da rende kullanabilirsiniz. Bu arada hamurun çok sert olmamasına özen gösterelim. Şerbeti çekemez. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olsun. Alt üst yaparak her yerini eşit şerbetleyelim. Şerbeti çekince servis edebilirsiniz.